Hüseyin Ulutaş öyle söylüyor. Evet, Hüseyin Ulutaş. Nahl suresinin 101. ayet-i kerimesi. Şimdi bunu iyi dinleyin. Allah-u Teala'yı nasıl sıfatlıyorlar bir durun, bir görün. Biz bir ayetin yerine başka bir ayet getirdiğimiz zaman ki Allah neyi indireceğini çok iyi bilir. Bak dikkat edin. Biz bir ayetin yerine başka bir ayet getirdiğimiz zaman ki, yani Allah bilemedi, insanlara bir ayet gönderdi. Sonra o ayetin insanların aleyhine olduğunu anlayınca onları aldı, yerine başka bir ayet gönderdi. Yazıklar olsun bunu böyle açanlara. İşte nes, Kur'an'da nes var diyorlar. Buna da ayet gösteriyorlar beyler. Nese ayet gösteriyorlar. Kim gösteriyor bunu? Alimler, alimler. Hani sen kutup değilsin değil ya, diyor ya, kutup değilsin. Kutup olmayan bunları nasıl açacak? Arapçası da yok. Bak zahiri ilmi de yok. <laughs> Allahu Teala siz putperestlerle evlenmeyin. Onlar sizi ateşe çağırır. Allah da sizi cennete davet eder diyor. Arkasındaki başka bir ayette de siz kafirlerle evlenebilirsiniz. Ehli kitaptan kafirlerle evlenebilirsiniz. Bak diyor bu ayet diyor bu ayetle neshedildi. Allah size güzel bir uyanıklılık ihsan eylesin. Ki bunları çözün de Allah'ı sıfatlamayın. Putperest, Allah kitap tanımayan insanlar ve Allah'ın ayeti kerimesine mazhar kalmış çocuklarınızı onlara vermeyin. Siz putperestlerle evlenmeyin ayeti kerimesi. Ehli kitaptan evlenin diyor. Ehli kitap ayrı, putperest ayrı. Sen bunu o putperesti ehli kitapla karıştırır da sen Kur'an'da nes var dersen Allahu Teala'yı bir ayeti yürürlükten kaldırtıp da diğer ayeti onun yerine koydurursan ve Allah ezelde ne söylediyse ebedde de odur dediği ayeti kerimesini de inkar edersen sana ne söyleyelim ki daha? Evet. Yazıklar olsun.
Yanlış okuyorum şimdi. Biz bir ayetin yerine başka bir ayeti getirdiğimiz zaman ki Allah neyi indireceğini çok iyi bilir. Sen ancak bir iftiracısın dediler. Hayır, onların çoğu bilmezler. Arkasındaki ayet zaten ne kadar güzel. Allah neyi indireceğini çok iyi bilir diyor. <laughs> Zaten indirdiğini indirmiş. Evet. Biz bir ayeti başka bir ayetle takviye ettiğimiz zaman ki, yani insanlar bunu yanlış anlamasınlar. Putperestle kafirleri ayırt etsinler. Takviye diyor burada. Siz putperestle evlenmeyin diyor ya, kafirleri de onun kıvamına sokarlar diye, efendim kafirlerle de evlenmezler. Bir kısmını anlamaz, böyle anlamasınlar diye takviye diyor bu sefer. Bu da takviye işte. Allah neyi indireceğini çok iyi bilir. Sen ancak bir iftiracısın dediler. Hayır, onların çoğu bilmezler. Evet. Burada yanlış açılan ayet şurasıdır. Biz bir ayetin yerine başka bir ayet getirdiğimiz zaman, doğrusu biz bir ayeti başka bir ayetle takviye ettiğimiz zaman, bu ayet-i kerimeyi böyle yanlış açtıklarından dolayı Rabbimizi birçok yönüyle sıfatlamışlardır. 1. Rabbimiz zaman içinde doğruyu yazdığının yanlış olduğunu görerek bazı kelamlarını siler ve kendine göre yine doğruyu yazar. 2. Rabbimiz gelecekte insanlara ne yapacağını bilmediğinden zamana göre insanlara hükmünü göndermiş olur. 3. Bu durumda Rabbimizin ayetlerini anlamadıklarından dolayı da Kur'an'da nes var derler. Kafirler müşriki bir tutarlar. Kafirin ve müşrikin ne manaya geldiğini bilmezler. Kafir ehli kitaptır. Kafir ehli kitaptır. Müşrik ise Allah kitap ve peygamber tanımaz. Rabbimiz müşriklerle evlenmeyin, onlar sizi ateşe çağırır. Lakin kafirlerle evlenebilirsiniz buyurmaktadır. İşte kafirin ve müşriğin ne olduğunu ayırt edemeyen bu insanlar Kur'an meali yazarak Allah şu ayeti şu ayetle neshetti derler ve Rabbimizi sıfatlarlar.